Protesto gösterisi için buluştu.
Şimdi insanlık bu tür şeyleri daha da yaşayacak. Bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi buralar boşaltıldıktan sonra dünyadaki Yahudilerin bu bölge İsrail, Ben İsrail'i buraya getirilmesi için çok ciddi terör yaşanacak. Yine onu Kur'an-ı Kerim'den çıkıyoruz. İsra suresi 104.
Bir daha söyler misiniz? Neyi getirilebilmesi?
Dünyada yayılmış, yayılmış. Ya Amerika'da yaşıyor, işte Avrupa'da yaşıyor, Rusya'da yaşıyor. Bu Yahudilerin tamamının buraya getirilmesi gerekecek. Ve zorla gelecekler. Ne yapacaklar?
Yani 17 milyon Yahudinin şu anda 9.2 milyonu İsrail vatandaşı ya.
Fetihler. Evet. Heh.
17 milyon da 17 milyonun buraya gelmesini istiyorlar diyor.
Gelecek zaten. Yani bunu hem Tevrat söylüyor hem Kur'an söylüyor. Getireceğiz diyor ve ondan sonra şey başlıyor. Yani senin bu sefer diyor yukarıdan gelen, o da çok ilginç, kuzeyden getireceğim hasmı sana diyor. Bu kavim kıran kavimdir diyor. Ya o kadar güzel izah ediyor ki sanki neredeyse Türk milleti diyor bir tek şey. Yani Tevrat'ta o kadar izah. Seni diyor kuzey komşunla vuracağım bu sefer diyor. Bu kavim kıran kavimdir diyor. O aslan yurdunda oturur diyor. Ayağa kalktığı zaman onu kimse durduramaz diyor. Bütün çitlerini sökeceğim diyor. Tarumar edeceğim diyor ve hatta orada diyor ki ey Kudüs'ü yıkmaya gelen asker diyor. Onların ağaçlarını kesin diyor. Hayber'de ağaçlar kesildi, bir dikkat edin. Hayber'de de yani teslim olmayınca Cebrail geldi. Şu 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 ağaçları kesin dedi. Meğerse onlar liderlerin ağacıymış. O hurma ağaçları kesilince kendileri teslim oldular. Aynen böyle geçiyor. Yani Tevrat'ın orijinal metninde ey Kudüs'ü yeniden almak için gelen cengaver diyor. Onların ağaçlarını kesin diyor.
Yani
Yani bu kadar müthiş bir öfkeye sebebiyet verecekler.
şimdi
Şimdi diyor ki biz diyor günlerin sonunda, aynen geçiyor. <coughs> Yehova diyor. Günlerin sonunda seni en çok, en yüksek ümmet yapacağım diyor. En çok. Kim çok? Şimdi en kalabalık ümmet Hristiyanlar. Sonra Müslümanlar geliyor. Sonra bunlar. Halbuki mesela Yüzüklerin Efendisi'nde bunlar cücelerdi. Cüceler 12 kişi biliyorsunuz. Diyorlar ki biz yani o kendi işte dağın ruhunu almaya çalışıyorlar. Diyor ki biz günlerin sonunda en yüksek ümmet olacağız. En güçlü ve en çok olan ümmet. Olamadılar. İşte ne yapıyorlar şimdi? Hem insan katliamına girişiyorlar, hem doğurganlıkları yok ediyorlar ve bu daha çok da bunu Hristiyan ümmeti için başlattılar ama bize de sirayet ediyor. Bunu çoğaltacak yapamadılar. Şimdi öldürmeye çalışıyorlar. Hiçbir şey bunları tutmayacak. Hiçbir şey bunları tutmaz. Sonunda ama Müslümanlar eğer Müslüman gibi davranırlarsa bunu durdular. Neden söylüyorum bunu da? 3 tane ayet var.
İzleyelim.
Assalamu alaikum. My name is Rabbi Yisrael David Weiss of Neturei Karta International, Jews United Against Zionism.
Jews around the world stand in solidarity with the people of Palestine on this International Al-Quds Day, the day that people around the world mourn the occupation of Al-Quds, of Jerusalem. Of course, this is not only Jerusalem, Al-Quds, that we mourn. We mourn the entire occupation of Palestine. We as Jews want the world to know that Judaism means subservience to God. It means to observe, uphold the Torah. And the Torah expressly forbids to steal and to kill, and to torture, and to harm, and to oppress anybody, certainly not the people of Palestine. The Torah forbids that we are to have a Jewish homeland since the destruction of the temple 2,000 years ago. It's expressly forbidden even in a non-inhabited land, and certainly not by stealing and killing and oppressing as the Zionists are doing. They've hijacked the name Israel. They've hijacked the Star of David and all our symbols. They made it an ersatz Judaism. It's a false Judaism, and they claim anti-Semitism if you oppose them. This is patently false. On the contrary, Judaism calls for the total, total removal of this occupation. God should help. This removal should happen speedily and peacefully in our days with a free Palestine. Jews around the world, invariably true to Judaism, oppose this existence of the Zionist state of Israel in its entirety, and we hope and pray to God the speedy and end of the Zionist state of Israel. This is Judaism. Today we see the escalation of oppression of the Palestinians and the occupation and entering Al-Aqsa Mosque and so forth, what they're doing to the people in Hebron, and on and on and on, the murder of the Palestinians. This is unacceptable. Judaism cries out and demands that not only should all of this end immediately, and not only this government of Israel, but the entire state of Israel is criminal. Its existence is criminal, and God should help. The world should recognize this, and God with his
Yani bir Yahudi dini lider, haham diyor ki Siyonist İsrail devleti yok olsun diye dua ediyoruz.
İşte bu öfkeyi yani adam farkında. Bir öfke gelecek diyor. Senin diyor bütün çitlerini sökeceğim diyor. Yerin altına çekileceksin ve seni orada vuracağım diyor. Yani Tevrat'ın o kadar net öfkesi var ki. Ha bunu da Kur'an-ı Kerim'de şöyle görüyoruz en son. İzâ câe va'dul ahireti, ahiret vakti geldiğinde bu da şunu gösteriyor ki bu toplu, yani Beni İsrail Beşeri bir insan kabul edersek ondaki nefsi emmareyi temsil ediyor. Kolay kolay yok olmayacaklar. Çünkü gerçekten nerede bir fesat, nerede bir terör, nerede bir yıkılma varsa insan muhakkak içinde bir, hele bilhassa Orta Doğu coğrafyasında içinde bir Yahudi parmağı vardır, Siyonist parmağı vardır. Arz-ı Mevud'a varıncaya kadar.
Kim bu Siyonistler? Yani şimdi kendini ayıran bir grup olduğunu görüyoruz.
Evet. İşte bu Ben İsrail'dir bunlar.
Yahudi toplumu diyor efendim.
Ben İsrail'dir bunlar. Şimdi şeyde Tevrat'ta Hazreti Yakup 12 çocuğunu anlatıyor. Bunu okumak lazım. Müthiş bir şekilde bunu bugün anlatıyor.
Evet.
Yani mesela büyük oğlu için diyor ki sen murdarın tekisin. Sen babanın yatağını kirlettin diyor. Ben burada anlatmayacağım. Çünkü çok ilginç şeyler yapıyor büyük oğlu. Öbürü diyor ki sen bir vahşisin diyor. Yılan gibi, engerek gibi yolların üzerinde bulunuyorsun. Sana yardımı edenin topuğunu ısırıyorsun diyor. Yani hepsini böyle tek tek, bir tek Hazreti Yusuf için diyor ki sen bir asmasın diyor. Duvarlarını aşan bir asma. Bir de Neftali için söylüyor. Bunun dışında o kadar aşağılıyor ki ben sizin o işlerinizin ortağı değilim diyor. Ben sizin yaptıklarınızdan yapacaklarınızdan Allah'a sığınırım diyor. Tevrat'ın bahsi var. Burada araya da şey koymuştum. Şu kırmızı şey. Burada Yakup'un oğullarına.
Peki Kur'an Yahudilere genel olarak nasıl bakar?
Kur'an Yahudilere diyor açık bir şekilde bu.
Yani eleştir.
Yani o toprakları size verdim diyor.
Evet.
Bak o toprakları size verdim diyor. 12 soyu, 12 oğlu kıt diyor. 12 nakibe ayırdım sizi diyor. Ve dedim ki ben onlara, size dedim ki diyor, ben sizinle beraberim. Ama şart getiriyor. Yani Kur'an-ı Kerim'de o neredeydi? Sizi 12 şeye ayırdım diyor. 12 soya ayırdım diyor. 12 soy. Siz Allah'ın yanında durursanız, namaz kılar, adil davranır ve insanlara yararlı yaparsanız, yararlılık yaparsanız ben sizin yanınızda duracağım diyor. Hem Hazreti Süleyman hem de Davud devleti kurduklarında, Süleyman da mabeti kurduğunda bu şeyi tekrar ediyor. Yani Hazreti Yakup'un, Hazreti İbrahim yaptığı dualar var. Arzı, bu arzı bize ver. Fakat Cenab-ı Hak mesela Kur'an-ı Kerim diyor ki biz Tevrat'tan sonra şeye dedik ki Davut'a innel arda yerisuha ibadiyes salihun. Kim iyiyse Kudüs'ü ona vereceğiz. Ben Kudüs'ü salihlere bırakacağım diyor. Bizim de elimizden çıktı iki kere en azından, yani bir şey geldi hani o neydi?
Haçlı Seferi geldi.
Haçlı seferleri 200 yıl 200 yıl İsrail yani Kudüs, Antakya, Urfa, bunların kontlukları bizim elimizden çıktılar. Salah'ı bıraktık. Nitekim zaten onları kaybettiğimiz sırada İslam dünyasını inceleyin sosyolojik anlamda, siz dersiniz ki ya müstahak buna. Aynı şekilde mesela Cengiz ordularının gelmesinden önce ben o bir Milliyet bana bir milliyet tarihi bir konu vermişti. Onu araştırırken farkına vardım. Yani İnsan bekliyor ya Cengiz gelsin ya, böyle fitne olmaz. Yani Müslümanlar birbirine girmişler. O onun aleyhine konuşuyor, o onun aleyhine atıyor. İtikat bozulmuş ve gelsin Cengiz, biliyorsun Cengiz gelecek ya, gelmeli Cengiz diyorsun. Şimdi bu tür haller yaşandığında Kudüs'ü alıyor senden, başkasına veriyor. Şimdi İsrail de salahını kaybetti. Çünkü ben Kudüs'ü senden aldım. Sen Kudüs'ü boşadın diyor. Bir insan diyor boşadığı kadına döner mi diyor. Ve seni mahvedeceğim. Sen Kudüs'e elini attığın zaman, şart bu. Kudüs'e elini attığında, Babil yıkılmaya başladığında, Suriye parçalandığında, Asur ve Gazze işgal edildiğinde benim hışmımı göreceksin diyor. Şimdi bütün bunları yapacak ki insanlığın vicdanının karşısında ulan oğlum sen de hak ettin diyecekler ve yerle bilecek. Peygamberimiz söyledi şu. Yani o kadar şeyi ileriye götüreceksiniz ki, yani dehşetinizi, fesadınızı, bozgunculuğunuzu o kadar ileriye getireceksiniz ki taşlar bir de sizden rahatsız olacak ve taş diyecek ki burada Yahudi var arkamda. Yani şu yapılanlara bak Allah'ını seversen ya. Şimdi normalde bu 7 Kasım ve Ağustos'a kadar bunun süreci devam edecek. 2 gün daha gelecek önümüze. Öyle hatalar yapacaklar ki dünya ayağa kalkacak. Şimdi şu hastaneye vurma meselesi. Bu çok ciddi, aslında stratejik olarak çok ciddi bir hatadır.
Korkunç.
Bunun gibi birkaç tane daha yapacak. Tevrat'ta Bağ Ezgisi diye çok güzel bir yer var. Tevrat'ın kendisi Bağ Ezgisi. <coughs> Orada diyor ki Cenab-ı Hak, yani Yahova, ben size diyor dünyanın en güzel yerinde bir arazi verdim. Ve krizme ettim. Taşını ayıkladım. Huzurunuzu verdim ve size dedim ki asma dikin. Siz işte bağ asması dikinin ve siz şaraplık üzüm diktiniz. Her tepenin üstünde ahlaksızlık yaptınız. Her gölgede fuhuş yaptınız. Size verdiğim o alanı berbat ettiniz diyor. Şimdi sizin çitinizi sökme hakkım yok mudur? Ey insan dünya halkları, gelin benimle sevgilim arasındaki şu meselede hakem olun diyor. Çok ilginç bir şeydir bu. Yani Yahova'nın ağzından güya Allah diyor ki gelin ey dünya halkları, benimle sevgili halkım arasında siz hakem olun diyor. Ben bunun çitini söksem, yerle bir etsem, bunun şehirlerin altında saklandıkları yerden onları bulup mahvetsem hakkım değil mi diyor. Bağ ezgisi. Herhangi bir şekilde kendiniz de Tevrat'ı açıp okuyabilirsiniz. Yani şey kısmında, yani o vahiy kısmında geçiyor. Ben bu kitabı almıştım, Bağ Ezgisi. Şimdi orada ne diyor? Ey Yeruşalim'de yaşayanlar, ey Yahuda halkı, lütfen benimle bağım arasında, İsrail arasında gelin hakem olun. Sevgilimin bağı için yapmadığım bir şey kaldı mı? Onlara vermediğim bir şey kaldı mı? Ben her şeyi onlara verdim diyor. Ben üzüm vermesini, yani Tevrat yasaları çerçevesinde adaletle yeşerip çoğalmalarını beklerken niçin yabanıl üzüm verdi? Yani niçin bütün insanlığın yüz karası olacak işler yaptınız? Şimdi ben bu çiti söksem, Bu bağı tarumar etsem, bütün halkları bunların başına üşüşsem, şimdi gelin sevgilimle bunlara bu işi yapsam hakkım değil mi diyor. Yani Birleşmiş Milletler veya bütün insanlar topluluğu bu yapacakları bu tür hadiselerden sonra bunların aleyhine dönecek. Çok da yakın. Bir ayette diyor ki ben sizi oraya yerleştikten sonra, yani siz devletinizi kurduktan sonra in ahsantum ahsantum li enfusikum. Hatta ben bunu Kur'an'ın İsrailoğullarına bir barış çağrısı. Gelin diyor, eğer iyi davranırsanız, yaramazlık yapmazsanız, yine fesada dönmezseniz ben de size iyiliğimi sürdüreceğim. Ve in ese'tum fela. Hatta diyor ki ve in uttum uduna. Dönerseniz döneceğim diyor. Ya ayet bu kadar net.
Ya
Mehmet Ali Hocam ben şeyi soracağım.
Benjamin Netanyahu'ya.
Hep Gazze'den de bu akşam sorulan soru şu. Peki Müslüman ülkeler neredesiniz diyor. Bu Müslüman ülkeleri yöneten yani devlet başkanlarından bahsediyor. Bunların durumu ne peki?
Durumu şu.
Bunlar da mı atanmışlar?
Evet, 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 evet atanmış o.
Hani
Sizi çocuklarınızla destekleyeceğim diyor. Bunu illa o soydan gelmesi gerekmiyor.
seni
Oraya çıkarmış olması da soyunu getiriyor yani.
Bunlar atanmasaydı zamanında, Osmanlı zamanında bu yapının
Tabii ki.
Lavnos'ta ortak hareket mezarı değil mi?
oluşması için hareket etmişler.
Zaten ne diyor biliyor musun? Diyor ki ey Beni İsrail sen hayra geleceksin. Orada diyor ki in ahsantum ahsantum li enfusikum. Kendiniz için olacaksınız. Ve in esatum fela. Gelin bu çağrıda, bu çağrıya uyun. Ben de sizin ömrünüzü uzatayım. Eğer buna uyarsanız diyor. Fakat Tevrat'ta bunun karşılığına baktım. Diyor ki senin iyiliğe yönelmene senin liderlerin müsaade etmeyecek diyor. Yine Tevrat'ta bu geçiyor. Nerede geçiyor? Onları bağışlama ya Rabbi diye. 9.
Ya şöyle hani normal bir İsraili ile bir Yahudi ile oturur sohbet edersin, hiçbir şey yapmazsın, birbirini de seversin, şey yapar.
geçiyor İşaya'da.
Fakat o siyaset dediği gibi hocanın, siyaset onların ruhunu öyle bir belirliyor ki sen ne kadar dost eli uzatsan da barış eli uzatsan da aynı bir Müslümana yakışacak gibi, adı barış ya, dinin adı barıştan geliyor.
Evet. Evet, almıyor işte.
Ama hayır arkadaş, adam elini kesiyor.
Şimdi İşaya diyor ki mesela İşaya'da bu halk Rabbine dönmeyecek.
Sen elini uzatıyorsun, elini kesiyor. Efendim?
Bu halk Rabbine dönmeyecek. Her şeye rağmen Rabbini aramayacak. Çünkü bu halkı saptıranlar ona yol gösterenlerdir. Nerede geçiyor?
Liderler, Netanyahu gibi adamlar yani.
İşaya. İşaya bab 9, 16, 17 ayetler.
Moshe Dayan gibi adamlar.
Bu yüzden Rab onların gençleri için sevinç duymayacaktır. Öksüzlerini, dul kadınlarını acımayacaktır. Evet. Çünkü hepsi tanrısızdır ve zevkle kötülük ve işkence yaparlar.
Ya gerçekten öyle.
İşaya.
Gerçekten böyle. Yani şeyi
Ha pardon, çok da bak. Ve her konuşan da onların lehinde her konuşan da saçmalıyor. Bak İşaya bab 9, 16, 17. O yüzden Rabbin öfkesi dinmedi. Eli kalkmış durumda.
Yani üzerinize inecek. Dolayısıyla bir şey var yalnız. Şimdi biz bu ayetlerin sonunda bir ayet geliyor bize. Asa rabbukum, bilirsiniz zaten Arapça. Asa rabbukum en yerhamakum. Belki de bütün bu azgınlığınıza rağmen Allah size merhamet eder. Benim yazdığım canımı sıkan bir ayet dediğim buydu. Neden bu azgınlığa rağmen asa rabbukum en yerhamakum diyor? Çünkü karşısında mazlum olmayı beceremeyecek bir kavim var. Müslümanlar. Mazlum olmayı bile beceremiyoruz. Orada tek başına Filistin savaştırıyoruz. Birisi uğraştı mı mesela ben Arabistan'ın şunu dediği çok önde gelen düşünürlerinin Filistinler zaten Arap değil ki.
Ha, o ayrımcılığa.
Yani bu Arap, evet bu Arap değildir diye oradaki şeye sen bigane mi kalacaksın zulme?
Tabii, tabii.
Hüseyin hiç umurunda değil. Hiç kusura bakmayın İran'ın. Mısır zaten şey, mesela Tevrat'ta İran ile Mısır şöyle geçiyor.
Ya hocam Kolombiya herkesten daha güzel davranıyor.
Evet.
Venezuela, İspanya. Ya aklı insan o ne hocam? Yani hani Venezuela, Kolombiya dediğiniz ülkenin şeyi İsrail'e bir kafa tutuyor.
Ya Nedim kardeş bir şey söylüyor bak.
Büyükelçiyi gönderdi mesela.
Güzel.
Ya bu ne?
İşte yapacak bak şeyin içinde bak yine Kur'an-ı Kerim'de bir ayet. Diyor ki ey Muhammed, İslam'a karşı en şiddetli, en dehşetli Yahudileri ve şeyler, müşrikleri bulacaksın. En merhametli olarak sen şeyler bulacaksın, Hristiyanları bulacaksın. Çünkü onların arasında kıssisler var ve geceleri Allah'a düşünüp ağlayanlar var diyor. Bir vicdan yine orada var. Evet. Dolayısıyla da esasında ahir dönemde yine Müslümanların içindeki iyiler ile Hristiyanların içindeki iyiler insanlık için ittifak edecekler. Etmezlerse Adem ayvayı yedi. Adem elmayı bir daha yedi. Cennetten kovulduğumuz gibi dünyada da tard edilir.